Herkese merhabalar. Bu bölümde PlayStation Store'a gelen yeni indirimlerden oyun önerileriyle karşınızda olacağım. İndirimler sekiz Mayıs iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerlidir ve güne başlamak istediğim ilk oyun Fallout dört olacak. Şu anda otuz üç nokta altmış liraya satın alınabiliyor. Store ortalaması beş üzerinden dört nokta altmıştır ve iki bin yirmi dört yılı içerisinde bu oyuna bir güncelleme gelmişti ve PlayStation beş sahipleri için hem yükleme süreleri hem de oyunun grafikleri geliştirilmişti. Ancak yine de unutulmaması gereken bu on yıllık bir oyundur. O bağlamda güncel oyunların grafiklerini yakalayamayacaktır. Ancak eğer kıyamet sonrası senaryoları seviyorsanız ve açık dünya oyunlardan hoşlanıyorsanız bence haftaya başlanabilecek fiyat ve performans olarak en iyi oyun kendileri. iki numarada Hitman dünyasına girmek için iyi fırsatlardan bir tanesi olan Episode Epienza'yı önereceğim. Bu tek bir bölümü kapsamaktadır ve tek başına da oynanabilir haldedir. Şu anda otuz dört nokta doksan liraya satın alabiliyorsunuz. Hem PlayStation beş hem de PlayStation dört sürümlerini kapsamaktadır. Ayrıca V R biriniz varsa V R birde de bu oyunu oynayabiliyorsunuz ve P S beş Pro'nuz varsa orada da gelişmiş grafiklerle oynayabilirsiniz. Aslında Hitman oyunlarının alameti farikası bir tetikçiyi canlandırırsınız ve karşınızda verilen hedefleri indirmeye çalışırsınız. Ancak oyun çok açık uçludur ve bir hedefi indirmenin gerçekten yüzlerce farklı yöntemi vardır. O bağlamda eğer farklı bir oyun arıyorsanız ve bu tarzda bir hikaye denemek isterseniz bence girmek için en iyi pakettir kendileri. üç numarada hem Uncharted dört hem de Kayıp Miras oyunlarını kapsayan mükemmel bir paket önereceğim. Şu anda yüz dört nokta yetmiş liraya satın alabiliyorsunuz. Store ortalaması beş üzerinden dört nokta yetmiş beştir ve bunlar PlayStation dört sürümleridir. Ancak bunun için üzülmeyin. Bence PlayStation beşte de hala bu versiyonu çok çok iyi görünüyor ve bu oyunlarda Türkçe dublaj da mevcuttur. O bağlamda bence haftanın en iyi paketidir. Kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ederim. dört numarada PlayStation beşin çıkışında çok fazla gazlanan ancak çıktıktan sonra hiçbir zaman o beklentiyi karşılamayan Deathloop önereceğim. Şu anda yüz yirmi yedi nokta seksen liraya satın alabiliyorsunuz. Hem PlayStation beş hem de PlayStation dört sürümlerini kapsamaktadır. Şu andaki store ortalaması beş üzerinden dört nokta sıfır yedidir. Açıkçası Gamepad kullanımında PlayStation beş sahipleri için gerçekten çok çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Oyun çizgi roman tarzında grafiklere sahiptir ve bir döngü oyunudur ve bu döngü içerisinden çıkmaya çalışıyorsunuz ve bir gün içerisinde diyelim farklı bulduğunuz bilgilerle beraber bir yere gidip birisiyle buluşmanız gerekiyor. Ondan aldığınız bilgi başka bir şeye yol açıyor ve bu şekilde bu döngüyü kırarak oyunu bitirmeye çalışıyorsunuz. Herkese hitap etmese de bence fiyatıyla ve performansıyla ön plana çıkan oyunlardan bir tanesi gene. beş numarada çok yakın bir zamanda yenisi gelecek olan Doom Eternal'ı önereceğim. Bu deluxe versiyon olduğu için çıkmış olan bütün ek paketler de dahildir. Hem PlayStation beş hem de PlayStation dört sürümlerini kapsamaktadır ve şu anda yüz elli iki nokta yirmi beş liraya satın alınabiliyor. Store ortalaması beş üzerinden dört nokta altmıştır. Eğer gerçekten hızlı bir F P S arıyorsanız ve bin bir farklı çeşitteki düşmanları indirmek isterseniz bu oyuna bakmanızı tavsiye ederim. Hem platform dinamikleri hem de gerçekten çok çok iyi grafikleriyle bence haftanın en iyi oyunlarından bir tanesi yine. altı numarada klasik tarzda yapılmış gerçekten çok çok iyi bir korku hayatta kalma oyunu olan Tormented Souls'u önereceğim. Şu anda yüz yetmiş dört nokta yetmiş beş liraya satın alabiliyorsunuz. Hem PlayStation beş hem de PlayStation dört sürümlerini kapsamaktadır. Store ortalaması da beş üzerinden dört nokta elli birdir. Biz bu oyunu başından sonuna kadar bitirdik ve eğer gerçekten eski Resident Evil'ların tarzında bir oyun arıyorsanız ve korku hayatta kalma oyunlarından keyif alıyorsanız bence bu oyuna kesinlikle bayılacaksınız. Hem çok güzel bir hikayesi var hem de gerçekten sizi inanılmaz şekilde zorluyor.
yedi numarada Call of Duty Vanguard'ı önereceğim. Şu anda iki yüz otuz dokuz nokta altmış liraya satın alabiliyorsunuz. Store ortalaması beş üzerinden dört nokta sıfır birdir. Hem PlayStation beş hem de PlayStation dört sürümlerini kapsamaktadır. Hem single player'i vardır hem de multiplayer'i vardır. Ancak multiplayer'i oynamak istiyorsanız tabii ki PlayStation Plus üyeliği gerekmektedir. Bu oyunun temel özelliği aslında ikinci Dünya Savaşı'nın konu alan en son Call of Duty oyunu olması için benim açımdan önemlidir. Çünkü ben her zaman ikinci Dünya Savaşı senaryolarını severim. Eğer siz de gerçekten iyi bir paket arıyorsanız yine fiyatıyla ön plana çıkan haftanın iyi oyunlarından bir tanesi kendisi. sekiz numarada son zamanlardaki en iyi fiyatıyla karşımızda olan N B A iki K yirmi beş önereceğim. Ancak şunu belirtmeliyim ki bu oyun bu kadar fiyatı düştükten sonra bence Plus'a göz kırpmaya başlamıştır ve büyük ihtimalle Plus'a eklenecektir. Şu anda dört yüz otuz beş liraya satın alabiliyorsunuz. Store ortalaması çok düşüktür çünkü oyunda yenilik yoktur. Sadece online'da da size para harcatmayı yöneltmeye çalışmıştır her zaman. O bağlamda eleştirilse de ama alternatifsizlikten dolayı yapılacak da pek bir şey yok. Eğer basketbol seviyorsanız bu oyunu alıyorsunuz ya da Plus'a gelmesini bekliyorsunuz. Gene alınabilecek fiyatlardan bir tanesi kendisi. dokuz numarada benim favori oyunlarımdan bir tanesi olan Alan Wake ikiyi önereceğim. Şu anda beş yüz kırk dokuz buçuk liraya satın alabiliyorsunuz. Store ortalaması beş üzerinden dört nokta yetmiş beştir ve PlayStation beşte çalışır. Ayrıca Pro'nuz varsa orada da gelişmiş grafiklerle oynayabiliyorsunuz. Ayrıca biliyorsunuz ki bu oyun iki bin yirmi üç yılında yılın oyunu adayları arasında da yer almıştı. Açıkçası oyunun senaryosu inanılmaz karışıktır. O bağlamda karmaşık şeylerden hoşlanmıyorsanız bu oyunu kesinlikle yönelmenizi tavsiye etmem. Ve İngilizcenizin de kesinlikle iyi olmasını tavsiye ederim. Yoksa hiçbir şey anlamayacaksınızdır. Ve açıkçası İngilizceniz iyi olsa da bence bir şey anlamayacaksınızdır ama eğer karmaşık senaryolardan, karanlık hikayelerden hoşlanıyorsanız kahramanımız Alan Wake'in yazdıklarının gerçeğe dönüştüğü ve karanlık güçle mücadele ettiği müthiş bir oyun olduğunu kesinlikle söylemeliyim. on numarada gene en iyi fiyatlarından bir tanesi de karşımızda olan F C yirmi beş önereceğim. Şu anda sekiz yüz altmış dokuz nokta doksan dokuz liraya satın alabiliyorsunuz. Hem PlayStation beş hem de PlayStation dört sürümlerini kapsamaktadır. Ancak bu oyunda N B A iki K yirmi beşte olduğu gibi pek bir yenilik getirmemesine rağmen ve online'da sürekli sizi para harcamaya zorlamasıyla beraber meşhurdur. O bağlamda fiyatı düşük olmasına rağmen bence bu oyun ilerleyen zamanlarda daha da iyi indirimler alabilir. O yüzden bekleyebilirsiniz. Ancak beklemek istiyorsanız bence fiyatıyla beraber gene alınabilecek oyunlar arasında kendisi. on bir numarada Resident Evil dördün remake'ini önereceğim. Şu anda bin kırk dokuz nokta kırk liraya alınabiliyor ve bu Gold versiyonu olduğu için çıkmış olan bütün ek paketler de dahildir. O bağlamda fiyatının avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Hem PlayStation beş hem de PlayStation dört sürümlerini kapsamaktadır. Ayrıca PlayStation beş Pro'nuz varsa orada da bu oyunu gelişmiş grafiklerle oynayabiliyorsunuz. Ve eğer V R ikiniz varsa bu oyunu V R iki ile de deneyimleyebilirsiniz. Açıkçası normalde iki bin beş yılında çıkmıştı ve çıktığı dönem içerisinde gerçekten mükemmele yakın yorumlar almıştı. Ve bu remake de aslında bu hanedanlığı devam ettiriyordu ve gerçekten iyi bir şekilde uyarlanmıştı ve güncel şekilde oynanabiliyordu. Bence hem senaryosuyla beraber hem de korku hayatta kalma dinamikleriyle beraber şu anda alınabilecek en iyi oyunlardan bir tanesi kendisi. Biliyorsunuz ki çok kısa bir süre önce PlayStation Plus üyeliklerine çok ciddi zamlar geldi ve o bağlamda çok aceleniz yoksa bence PlayStation Plus üyeliği almayı erteleyiniz. Çünkü Mayıs ayı sonunda Days of Play günleri gelecek ve orada yüzde otuz civarı indirim gelmesini bekliyorum. Eğer sizler de PlayStation dünyasına dair pek çok içeriğe ulaşmak isterseniz kanalımızı takip edebilirsiniz ve lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı da unutmayınız. Yeni bir canlı yayında ya da videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalınız.